Hiçbir alışkanlık bu kadar güzel olamaz. Ellerin ellerimden uzaksa nasıl güçsüzüm bilemezsin. Sigara dumanı gibi ciğerlerime doluyor. Alkol gibi damarlarıma yayılıyor. Durmadan başım dönüyor verdiğin hazdan. Alışkanlıklar daima korkutur beni. Düşün ki ben yaşamaya bile alışkın değilim. Kendimi kendime alıştıramadım yıllardır. Fakat şimdi sana alışıyorum. Alıştıkça özlemin artıyor, daha yoğunlaşıyor. Yalnız içimde garip bir korku var. Sana alışmaktan değil, seni kendime alıştırmaktan korkuyorum. Bir gün sana şimdi verdiklerimden daha güzelini, daha değerlisini verememekten korkuyorum. Bir gün ansızın ölmekten ve seni bana olan alışkanlığınla yapayalnız bırakmaktan korkuyorum. Oysa ki her zaman ve günün her saatinde yanında olmalıyım senin. Bana alışmış olmaktan pişmanlık duymayacağın bir dakikan bile olmamalı. Bütün zamanlarını zamanlarıma karıştırıp emsalsiz bir zaman bileşimi yaratmalıyım seninle. Uykularda bile aynı rüyayı görmeliyiz. Her şeyin ve her zevkin yarısı senin, yarısı benim olmalı. Bana alış demeyeceğim. Nasılsa alışacaksın bir gün. Şimdi çirkinliğimde güzellikler bulan gözlerin o zaman en güzelini bulacak bende. Alışkanlığınla, sevginle yepyeni bir ben yaratacaksın benden. İlk defa sevilmenin ürpertileri içindeyim. Sevginle mukayese edeceğim tek şeyi beni sevmende buldum. Ömrümde kimse bana sevginin gerekliliğini öğretmedi. Kimseden sevgisini istemedim. Verdiler, almadım. Bencildim bir zamanlar. Sevmek benim hakkım diyordum. Oysa ki şimdi bir zamanlar hiç sevmemiş olduğumu kendi kendime biraz da utanarak itiraf ediyorum.
Asıl büyük sevgiyi seni sevmekte buldum ve sevgin senin sevginle değerleniyor. Ayrı bir anlam kazanıyor. Sevgin olmasaydı değersiz bir cam parçasıydım. Sevginle bir aynayım şimdi. Bir bakanlar baştan başa seni görecek içimde. Bir zincirin iki halkasıyız seninle, anlıyor musun? Aynı kadehte karışmış iki içkiyiz, iki kelimeyiz seninle birbirini tamamlayan. Her yerde iki olduğumuz için bir bütün haline geliyoruz durmadan. Alışkanlığım sana çekiyor beni. Durup durup dudaklarını öpmek geliyor içimden. Saçlarını okşamak geliyor, ellerini tutmak geliyor, kokunun tenime hissettiği gecelerde teninin dudaklarımda eridiğini hissediyorum. Boynunun en güzel yerini benden başkası bilmeyecek artık. Seni kimse benim kadar benimle bir bütün olduğuma inandıramaz. Gitgide bu alışkanlığın içinde kaybolduğumu hissediyorum. Beni yaşadığım zamanın dışına çıkartıyorsun. Bir gün tarih öncesini yaşıyoruz. Bir gün bulutların üstünde uzun süren bir baygınlık sonrasının o anlatılmaz baş dönmesi içindeyim. Bütün merdivenler birbirine eklendiği zaman seninle vardığım yüksekliğe erişemez. Açılmış bütün kuyular derinliği içinde seni bulduğum yer kadar derin değil. Alışkanlık kozasını ören bir ipek böceği gibi gitgide tamamlıyor. Emsalsiz bir oluşum içinde yuvarlanıyoruz. Korkunç bir yangın başladı yüreklerimizde. Özlem, kıskançlık, ne varsa içimizde hepsi birdenbire tutuştu. Alev almayan bir yerimiz kalmadı. Alevlerimiz muhteşem bir kızıllığın içinde yıldızlara kadar uzanıyor. Hiçbir su bu ateşi söndüremez artık. Nehirler, denizler boşalsa üstümüze hiç sönmeyeceğimizi biliyorum. Bu yangın biz birer kor haline gelinceye kadar sürecek. Önce bakışlarımız alıştı birbirine, sonra parmak uçlarımız. Bu oluşum tamamlandığı anda yeryüzünde bizden güçlüsü olmayacak. En mutlu olduğumuz yerde en güçlü de biz olacağız seninle. Bu bir son değil, bir varoluşun başlangıcıdır. İşte sultanım, kalbim, balım, dünyam. Ben seni bu alışkanlıklarda seviyorum. Bu alışkanlıklarda seveceğim.